Arkadaş mayonez istemediği için katmıyoruz.
Başında görmek beni mutlu ediyor.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi kendi ayaklarının üzerinde durmak kadar güzel bir şey yok değil mi?
Evet, maalesef.
Abla, hayranlıkla, şaşkınlıkla bakıyorum.
Evet.
Bir döner tezgahının önünde bayan var. Nasıl başladı bu iş?
Nasıl başladı iş? Oğlumun dönerci dükkanı açmakla başladı.
Hı hı.
Oğlum kendine dönerci salonu açtı ama maalesef ustalarımız yarıda bırakıp gittiği için ben de dedim ben yaparım. Usta el becerisi var.
Maşallah. Maşallah.
Babadan da gelen bir şey. Kebapçı kızıyım bu arada.
Oo.
Evet.
Bak bak bak.
Şöyle.
Kaç yıl oldu diyeyim. Öyle başlayayım o zaman.
Normalde dört yıl oldu.
Hı hı.
Meydan Mahallesi'nde açtık.
Evet.
Olmadı. Sonra kebaba, şeye, tavuk dönere döndük.
Hı hı.
Ve dört yıldır şu anda afet evlerinde kendi dükkanım var. Kızım işletiyor damadımla. Burasını da ben işleteceğim Allah izin verirse.
Vallahi maşallah diye. Kadın demek ki azmedince böyle şeyler çıkıyor.
Bir haftada öğrendim. Aynen. Azim her şeyin başıdır.
Hani diyorlar ya, kadının fendi erkeğin yendi.
Aynen. Kesinlikle.
Vallahi de doğru, billahi de doğru.
<laughs> Kesinlikle. Şöyle işlerine bol bol. Eli bol bu arada.
Evet, mekanımızın adı da Elibol.
Eli bol. Soy ismimiz de Eli bol.
Oo. Biz tam yerine gelmişiz.
Aynen. Her şeyimiz bol, güzel. Sıkıntı yok. Bunlar biberlerimiz közleyip veriyoruz burada.
Dürüm içine mi katacaksın?
Hayır, dürümün yanında veriyoruz. Turşumuzun yanında, pembe gülümüzün yanında.
Oo.
Şöyle pişmiş soğanlarımız, kapya biberler.
Pişmiş soğan ve kapya biber.
Evet.
Sen ne yapmışsın böyle ya?
İleride patlıcanlı da yapacağım.
Bak.
Evet. Şöyle domatesimizi bol bol katıyoruz.
Domatesi koyduk.
Şöyle patatesimiz var içinde kızartılmış.
Patates kızartması da
Şöyle sosları.
Vay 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 vay.
Şöyle yağ var. Kendi yağı. Bu da kendi el yapımımız, sarımsaklı mayonezimiz. El yapımı.
Maşallah.
Burada buradayım. Gece dönercisi.
Vallahi on beş günde ürün yayıldı.
Evet. Evet, lezzetim sağ olsunlar.
İnsanlar akın akın buraya geliyor.
Yiyenleri memnun bırakıyoruz diye düşünüyorum. Daha şikayet eden olmadı.
Yoğurt nerede?
Şöyle.
Dönerimiz hazır.
Evet, dönerimiz hazır. O çift ekmekli, bu iki buçuk ekmekli. Fiyatı kırk beş T L bu arada.
Abla yanına geleyim, oradan devam edelim.
Tabii, buyurun gelin.
Yürün abi sıralamaya.
Ne yapıyorsun baba?
Öyle. Kurban oğlum. Bunun ateşinde tavuk döner mükemmel olur. Peki abla, neresini kullanıyoruz tavuğun?
Tavuğun buduyla göğsünü kullanıyorum. Kendi özel sosum var. Kendi özel sosumu kullanıyorum bu arada.
Yoksa anne elinden çıkanın kötü olma ihtimali var mı?
Ve kendi, kendi yağımda katkı maddesi yok, normal şeyi yok. Kendi yağımda.
Evet.
Böyle güzel bir döner, lezzetli bir döner yemek istiyorlarsa buyursunlar gelsinler. Paraları olup olmaması önemli değil.
Bak.
Her zaman kapımız açık.
Dönere ne kadar güzel konuşmuş. Annem annem.
Şurada marketten.
Vay vay vay.
Şöyle közde biberlerimizi de köze atıyoruz. El sosa katıyoruz. Orada ateşin, közün şeyiyle pişiyor.
Orada pişsin onlar.
Evet. Bakayım. Evet.
Bak.
Evet. Şimdi güzelce şöyle sarıyoruz.
Vay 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 vay, şu görüntüye bak. Of.
Evet. Budur.
Beni ye diye bağırıyor bağırıyor.
Aynen. Size güzelce sunumunu yapıyorum.
Hemen ablam. Of. Göster annem, göster.
Evet.
Biraz geniş. Of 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 of.
Budur.
Yağına da bandı. Oy. Bak dökülüyor ha.
Son mühürlemesini yapıyoruz. Kendi şöyle yağına bol bir şekilde üstüne de etini ve budur.
Ah.